Sihirli bir kurbağa ormanda yalnız yaşıyormuş. Bir gün etrafı gezmeye çıkmış ve önüne ilk çıkan ayı ve tavşana bir kıyak yapmak istemiş. Kurbağa, "Üç dilek hakkınız var. Dileyin benden ne dilerseniz," demiş. Ayı, "Bu ormandaki bütün ayılar dişi olsun ve hepsi bana hasta olsun," demiş. Kurbağa hemen dileği yerine getirmiş. Tavşan, "Bana bir kask ver," demiş ve hemen dileği yerine gelmiş. Ayı içinden, "Bu amına koduğumun salağı çuvalla para isteyip istediği kadar kask alırdı. Niye bunu yaptı ki? Beynini siktiğim," demiş. İkinci istek olarak yan ormandaki tüm ayılar dişi olsun ve hepsi beni arzulasın, demiş. Kurbağa hemen dileği yerine getirmiş. Tavşan, "Ben motosiklet istiyorum," demiş. Ayı iyice şaşırmış. Sıra son isteğe gelmiş. Ayı, "Bu gezegendeki bütün ayılar dişi olsun ve hepsi yanımda olsun," demiş. Kurbağa bu dileği de hemen yerine getirmiş. Sıra tavşanın son isteğine gelmiş. Tavşan kaskı takmış, motora binmiş, çalıştırmış ve "Bu orospu çocuğu ayı gay olsun," demiş ve kaçmış.